Herkese merhaba arkadaşlar. Ben Yavuz Hoca. Hepiniz hoş geldiniz. Bu videomuzda sizlerle birlikte karışımlara devam ediyoruz. Bir önceki videolarımızda karışımların ayrılmasını görmüştük. Şimdi de bu karışımların ayrılması ile ilgili bir tarama testi çözeceğiz. Ünitemizin 4. tarama testi bu. Burada kullandığımız PDF açıklama kısmında oradan indirip kullanabilirsiniz. Yine bundan önceki ve sonraki videolara da açıklamadan ulaşabilirsiniz. Abone olmayı, yorum yapmayı, videoları beğenmeyi unutmayın deyip hemen başlayalım. Aşağıda verilen madde çiftlerinden hangisi ayırma hunisi ile bileşenlerine ayrılabilir? Ayırma hunisi biliyorsunuz arkadaşlar emülsiyon türü karışımların ayrılmasında kullanılır. Zeytinyağı, su gibi. Aşağıdakilerden hangisi emülsiyon yani sıvı sıvı heterojen karışım dersek, bakın burada E seçeneğinde verilen benzin su karışımı bir emülsiyondur. Bundan dolayı ayırma hunisiyle ayrılması arkadaşlar uygundur. Tuz kum karışımı bakın katı katı. Bunu ne yaparsınız? Suya atarsınız. Tuz çözünür. Süzersiniz. Kum süzgeçte kalır. Tuzlu su aşağı iner. Daha sonra suyu kaynatır. Tuzu alırsınız. Su tuzda zaten direkt ayrımsal, özür dilerim, basit damıtma destilasyon yaparız. Değil mi? Kaynatırız ve tuz kalır. Su diğer tarafa aktarılır. Sirke su homojen bir karışım. Bunların kaynama noktaları farklı. Aynı alkol suda olduğu gibi bunları kaynatarak yani ayrımsal damıtmayla ayırırız. Şeker tebeşir tozunda da yine aynı. Bakın yukarıda tuz kumda olduğu gibi şeker çözünür. Tebeşir tozu suda çözünmez. Oradan çözünürlük farkından yararlanarak ayrılabilir. İkinci sorumuz. Bakın yukarıda yöntemler verilmiş. Der ki birbiri içerisinde çözünmüş homojen sıvı sıvı karışımların ayrılması için kullanılan yöntem. Burada arkadaşlar bir eşleştirme sorusu bu. Bu verilen soruların aşağıdaki ifadelerle eşleştirilmesi, yani yukarıdaki yöntemlerin aşağıdaki ifadelerle eşleştirilmesi isteniyor. Hangisi açıkta kalır onu beraber bulacağız. Şimdi birbiri içerisinde çözülmüş homojen sıvı sıvı karışımların ayrılması için arkadaşlar biz ne kullanıyoruz? Ayrımsal damıtma kullanıyoruz. Bakın birincisi için değil mi? Alkol su gibi karışımlarda kullanıyoruz biz bunu. Bir süre bekletildiğinde katısı dibe çöken katı sıvı karışımların ayrılması. Bir süre beklediğinizde katısı dibe çöküyorsa arkadaşlar bu bir süspansiyondur. Süspansiyonları ne yapmamız lazım bizim? Süzerek ayırmamız lazım. Değil mi? Süzdüğümüz zaman o katı süzgeç kağıdında veya süzgeçte kalır. Sıvı olan kısımsa aşağıya geçer gider. Karışımdaki bileşenlerden birinin uygun bir çözücü yardımıyla karışımdan ayrılması için kullanılan yöntem. Bakın karışımdaki bileşenlerden bir tanesini çözüp alıyorsunuz. Mesela şeker pancarından şeker almak için biz ne yapıyoruz arkadaşlar? Su kullanıyoruz. Su şekeri çözüp bulunduğu ortamdan alıyor. Bu da neydi? Özütleme. Manyetik özellikleri farklı maddelerin bulundukları karışımdan ayrılması için. Zaten manyetik deyince bizim aklımıza direkt ne gelmesi gerekiyor? Mıknatıslanma gelmesi gerekiyor. Cevabımız neymiş? Basit damıtmaymış arkadaşlar. Gördüğünüz gibi cevabımız B seçeneği.
Kanda bulunan ve insan vücudu için zararlı olan çok küçük moleküllerin yarı geçirgen zar kullanılarak ayrılması. Daha önce yine konu anlatımında bundan bahsetmiştik. Normalde bizim kanımızdaki bu zararlı maddeleri ayıran neydi? Böbrekti. Ancak böbrek eğer çalışmasını gerçekleştiremiyorsa, bu fonksiyonu yerine getiremiyorsa onun yerine kullanılan aletlere biz ne diyoruz arkadaşlar? Diyaliz diyoruz. Diyaliz çok mikro düzeyde ayırma işlemi. Nasıl yapıyor bunu da tabii ki? Süzme şeklinde yapıyor diyoruz. Dördüncü sorumuzda bakın bir ayrımsal damıtma şeması görüyorsunuz arkadaşlar. Şöyle biraz küçültelim isterseniz net görebilmek için. Bakın burada AB karışımı var. Altında ateş yanıyor. AB karışımı ısıtılıyor. Diğer tarafa ne geçmiş? A sıvısı geçmiş. Demek ki A'nın kaynama noktası daha düşük, değil mi? Mesela A'nın kaynama noktası atalım bir değer 60 derece olsun. B'nin kaynama noktası daha yüksek bir sıcaklık mesela 80 derece olsun. Dolayısıyla A karşıya öncelikli olarak ne yapmış? Geçmiş. Bu bir ayrımsal damıtma, öyle değil mi? Peki bununla ilgili bana ne sormuş bakalım. Buna göre yargılarından hangileri doğrudur diyor. Aynı şartlar altında A sıvısının buhar basıncı B sıvısından daha fazladır. Bakın A'nın kaynama noktası daha düşük dedik biz, değil mi? Daha önce kaynamış ve karşıya geçmiş. Kaynama noktası düşükse buhar basıncının ne olması gerekiyor tabii ki? Daha büyük olması gerekiyor. Karışım ayrımsal kristallendirme ile de bileşenlerine ayrılabilir. Arkadaşlar bu yanlış. Ayrımsal kristallendirme kimin için? Katı katı karışımlar için. Öyle değil mi? Mesela tuz ve şeker karışımı için diye anlatmıştık. Dolayısıyla ayrımsal kristallendirme olmaz. Bu sıvı sıvı homojen bir karışım. 3 tane diyor. Ayrımsal damıtma yöntemi basit damıtma yöntemine göre daha verimli bir ayırma yöntemidir. Aynen öyle arkadaşlar. Basit damıtmaya göre tabii ki daha ayrıntılı ve daha komplike bir sistemle yapılıyor bu. Özellikle buradaki damıtma kolonu, fraksiyon kolonu dediğimiz kolon arkadaşlar, bu maddelerden bir tanesinin geçişine müsaade ederken diğerinin geçişine müsaade etmiyor. Böylece daha verimli bir ayırma işlemi yapılıyor diyoruz. Cevabımız C seçeneği. Beşinci sorumuzda A ve B katı maddeleri için su içerisinde çözünmektedir diyor. A ve B katı maddeleri suda çözünüyormuş. A maddesinin çözünürlüğünün sıcaklıkla daha fazla değiştiği biliniyor. Yani o zaman ne olması gerekiyor arkadaşlar? İkisi de suyun içerisinde çözünüyor, çözelti hazırlanıyor. Siz birden eğer sıcaklığı düşürürseniz burada A maddesinin çözünürlüğü daha fazla değiştiği için A maddesinin daha çok çökmesi gerekiyor. Yani şöyleymiş arkadaşlar. A'nın çözünürlüğü bu şekildeymiş. B'nin çözünürlüğü belki bu şekildeymiş. Siz sıcaklığı birden bakın buradan böyle buraya getirdiğiniz zaman A'nın çözünürlüğü daha fazla azaldığı için daha fazla A ne oluyormuş? Çöküyormuş. Buna göre bu iki maddeden oluşan karışımı bileşenlere ayırmak için kullanılan yöntem neydi arkadaşlar? Biz burada kristallendiriyoruz. Ama iki tane katı maddeden oluştuğu için çökmesi muhtemel iki tane farklı madde olduğu için arkadaşlar bunun adı nedir? Ayrımsal kristallendirmedir diyoruz.
Altıncı sorumuzda bakın X, Y, Z karışım sıvılarından oluşan bir karışım ayırma hunisine konulup bir süre beklendiğinde şekilde gösterilen durum meydana geliyormuş. Şimdi burada baktığınız zaman X diğerlerinden daha aşağıda. O zaman X'in yoğunluğu daha büyük. Kimden daha büyük? Bakın hem Y'den hem de Z'den daha büyük diyemezsiniz. Y, Z karışımından daha büyük olması gerekiyor arkadaşlar. Dolayısıyla burada Y ve Z'nin ortalaması daha düşük olacak. X'in yoğunluğu diğerlerinin ortalamasından daha büyük olacak. Bakın birincisine baktığınız zaman hangisi olamaz demiş. X 1.1, Y ile Z 0.9'a 1.3 ama bunların ortalaması mesela kaç olabilir arkadaşlar? 1 olabilir mi? Olabilir. O zaman bu mümkün. 1,3'müş. 8'e 0.8'e 1'miş. Bunlar zaten daha düşük. Dolayısıyla bu her türlü olabilir. X 0.9, diğerleri arkadaşlar 0.7'ye 0.8. Bunların ortalaması da 0.75 olsa yine mümkün. Bakın X'in dediğimiz gibi daha büyük olacak Y ve Z'nin ortalamasından. D'ye baktığımız zaman bakın D'de 1,1, 1,3. Arkadaşlar bunların ortalaması 1,1 ile 1,3'ün ortasında bir yerde olmalı. Yani ikisinin arasında bir yerde olmalı. Diyelim ki 1,2 oldu. Gördüğünüz gibi burada X her türlü ikisinden de yoğunluğu daha az olduğu için altta kalma şansı yok. Eğer yoğunlukları böyleyse arkadaşlar X mutlaka nerede olur? Yukarıda olur. Dolayısıyla böyle bir ihtimal söz konusu değil. E'ye baktığımız zaman 1,4, 1,2 ile 0,7'nin ortalamasından tabii ki daha büyük her türlü. Bu da olacaktır. Cevap D'ymiş. Yedinci soru, süzme yöntemi ile karışım türlerinden hangileri bileşenlerine ayrılabilir demiş. Süzmede ne oluyordu arkadaşlar? Süzme yönteminde akışkan maddeler, bakın akışkan maddeler burada süzgeçten geçip gidiyorlardı. Kim geçemiyordu? Katı olan maddeler geçemiyordu. Çünkü katılar akışkan değil. Dolayısıyla bir sıvının içerisinde ya da bir gazın içerisinde ne olması gerekir? Bir katının olması gerekir ki siz bu karışımları süzme yöntemiyle ayırabilin. Bakalım katı sıvı olabilir. Mesela ne olsun? Tebeşir tozu su karışımı, naftalin su karışımı gibi. Sıvı sıvı olmaz arkadaşlar. İkisi de geçer gider. Katı gaz olur mu? Aynen öyle. Süzme. Mesela konu anlatırken de buna değinmiştik. O maskeler, bizim özellikle pandemi döneminde kullandığımız maskeler oradaki gazın geçmesine müsaade edip katının geçmesine müsaade etmiyordu. Yani uzun lafın kısası süzme yöntemiyle arkadaşlar ne oluyor? Akışkan olan maddeler, sıvılar ve gazlar geçerken katılar süzgeçte kalıyor. Veya süzme işleminin yapıldığı o filtrelerde kalıyor. Demek ki cevabımız C seçeneği.
8. soru der ki X maddesinin bulunduğu şişenin üzerinde kullanmadan önce çalkalayınız yazıyor. Siz günlük hayatta bunu nerede görüyorsunuz? Kullanmadan önce çalkalayınız ifadesi nerede görüyorsunuz? Mesela ayranda görüyorsunuz. Mesela meyve suyunda görüyorsunuz. Peki kullanmadan önce çalkalamamızın sebebi ne? Arkadaşlar sebep şu. Buradaki katı maddeler şişenin dibine çöküyor. Bundan dolayı kullanmadan önce çalkalayacaksınız ki o katı madde her tarafa eşit şekilde dağılsın. Eğer çözelti olsaydı dibe çökmezdi. Bu değil. Süspansiyondur. Aynen öyle. Ayran ya da meyve suyu bir süspansiyondur. Bileşenlerini süzme yoluyla ayrılabilir demiş arkadaşlar. Aynen öyle. Biz süspansiyonları, katı sıvı karışımları ne yapabiliriz? Süzme yöntemiyle bileşenlerini ayırabiliriz. Ayranı da biz gene ne yapabiliyoruz arkadaşlar? Süzerek değil mi? Bileşenlerini ayırabiliyoruz. Süzdüğümüz zaman su gidiyor. Geriye kim kalıyor? Katı haldeki yoğurt kalıyor. Aşağıdaki tabloda uçucu olmayan X, Y, Z katılarının yoğunlukları ve sudaki çözünme durumları verilmiştir. Bakın çok güzel bir soru arkadaşlar. Bakın şöyle. Tabloya bakın. X, Y, Z maddelerinin yoğunlukları verilmiş. Sudaki çözünme çözünmeme durumları verilmiş değil mi? Ama şöyle aşağı doğru çekelim. Aşağıdakileri de görebilelim. Buna göre X, Y, Z katılarından oluşan karışımlarla ilgili yargılarından hangileri doğrudur demiş. Suyun öz kütlesi zaten 1 biliyorsunuz. Diyor ki X, Y karışımı, bakın X, Y karışımı suyla karıştırılıp süzüldüğünde, şimdi suyla karıştırırsanız arkadaşlar siz bunu ne olur? Y çözünür. X ise arkadaşlar çözünmez. Siz bunu süzerseniz Y çözündüğü için suyla beraber aşağı iner. Çözünmeyen X maddesi nerede kalır? Süzgeç kağıdında kalır. İşte çok doğru bir ifade arkadaşlar gördüğünüz gibi. YZ karışımı su ile karıştırıldığında, bakın YZ karışımı su ile karıştırıldığında Z batarken, Z niye batar arkadaşlar? Çözünmeyen bir madde bu. Su ile karıştırdınız. Çözünmüyor. Öz kütlesi de birden büyük. Evet batar. Doğru. Y su üzerinde kalır demiş. Ama Y'nin su üzerinde kalması için evet burada öz kütlesi 0,9 sudan küçük ama arkadaşlar çözünür diyor. Çözününce suyun yüzeyinde kalamaz ki. Suyun her tarafına eşit şekilde dağılır. Bu yanlış. Eğer burası çözünmez olsaydı, çözünür değil de çözünmez olsaydı o zaman Y üstte kalırdı, Z dibe batardı diyecektik. X, Z karışımı suyla karıştırıldığında ikisi de çözünmez ve suyun dibinde kalır. Y, Z karışımı. Bakalım özür dilerim, X, Z karışımı. X ile şöyle Z'ye bakalım. İkisi de çözünmez. Evet. Ne olur? İkisi de suyun dibinde kalır. Evet. Niye? İkisinin de öz kütlesi sudan büyük. Bu yüzden X, Z karışımı su kullanılarak ayrılamaz. Aynen öyle arkadaşlar. Su kullandım. İkisi de çözünmedi. Ama ikisi de ne oldu? Suyun dibine battı. Ayıramadım ki o zaman. Bu da doğru bir ifade. Dolayısıyla cevabımız ne olmuş oluyor? 1 ve 3 D seçeneği.
Şöyle 10. soru yine şekilli şüküllü bir soru arkadaşlar. Bakın AB karışımı varmış. Bunun içerisinde su doldurulmuş herhalde. A üstte kalmış, B dibe batmış. A yüzmüş, B çökmüş değil mi? Şekil 1'deki öz kütleleri sırasıyla 1,2 gram bölü mililitre olan, şöyle bakın 1,2 gram bölü mililitreymiş A ve 1,8 gram bölü mililitre. 1,8 gram bölü mililitre. Ben su dedim ama herhalde su değildi o, değil mi? Bu sıvı başka bir sıvı. Karışım bulunmaktadır. Karışımı bileşenlerine yüzdürme yöntemiyle ayırmak için üzerine bir sıvı eklendiğinde şekil 2'deki durum oluşuyor. Arkadaşlar buradaki sıvının öz kütlesi nedir biliyor musunuz? 1,2 ile 1,8'in arasında bir değerdir. Yani bunun öz kütlesi 1,2'den büyük, 1,8'den de arkadaşlar küçüktür. Yani bu ikisinin arasında bir değerde olması gerekiyor. Tabii bunu böyle yazarsam yanlış olur. Ne yapmam gerekiyor benim arkadaşlar? Şöyle yapalım biz onu. Silelim. Şöyle diyelim. D'si burada 1,2. 1,2'den büyük, 1,8'den şöyle küçük şeklinde olması gerekiyor. Eklenen sıvının öz kütlesi 2,0 olabilir demiş. Hayır, 1,8'den küçük olması gerekiyor. Bu yanlış bir ifade. Eklenen sıvı A ya da B katısıyla tepkime vermez. Verirse zaten bu ayırma işlemi gerçekleşmez. Burada A ve B ile tepkime verirse A ve B ortada kalmaz yani. Burada kullandığınız maddenin hem A ile B ile tepkime vermemesi hem de ikisini de arkadaşlar çözmemesi gerekiyor. Oluşan karışım bileşenlerin ayrılması için süzgeç kağıdından geçirilmelidir. Bu karışımı eğer siz süzgeç kağıdından geçirirseniz arkadaşlar ikisi de süzgeç kağıdında kalır. Şimdi süzgeç kağıdından biz ne zaman geçiriyoruz? Sadece bir madde katı halde kaldı. Diğerleri çözündüyse o katı haldeki maddeyi ayırmak için süzgeç kağıdından geçiriyoruz. Mesela tuz, kum karışımı değil mi? Siz bunu suyla karıştırdınız. Tuz çözündü. Kum kaldı. Süzgeç kağıdında da kum kalır. Ama dediğim gibi burada yapmamız gereken bu değil tabii ki. Süzgeç kağıdından geçirilmeli ifadesi yanlış. Cevap yalnız 2 B seçeneği. Evet, geldik 11. sorumuza şöyle. Özütleme yöntemi endüstride zeytin, ayçiçeği ve mısır gibi bitkilerden yağ eldesinde kullanılır. Su çok yaygın bir çözücü olsa da yağları bulundukları ortamdan uzaklaştırmak için kullanılamaz. Biz mesela suyu nerede kullanıyoruz bu özütleme için? Mesela şeker pancarında kullanıyorsunuz. Niye? Su şeker pancarının içerisindeki şekeri çözebiliyor. O zaman şeker pancarından şekeri çekmek için suyun içerisine atarsanız bunu başarmış olursunuz. Peki su yağı çözüyor mu? Biliyorsunuz su yağ içerisinde çözünmez. Niye? Yapıları benzemiyor çünkü. O zaman siz bu yağ eldesinde bitkilerden yağı çekmek için suyu kullanabilir misiniz? Kullanamazsınız. Ne kullanmanız lazım sizin? Sizin yağ gibi, yağlar nasıl maddeler arkadaşlar? Apolar maddeler değil mi? O zaman sizin de apolar bir madde kullanmanız gerekir. Bak etil alkol de polar, dimetileter polar, Karbonik asit polar, propil alkol polar. Neden polar? Bakın yapısında 3 çeşit atom varsa zaten o bileşiklere biz direkt ne diyoruz? Polar diyoruz. Bunu eski kısımlarda anlatmıştık. Videolarımızda bunun çok ayrıntılı anlatımları var. Örnekleri de var. Bir madde nasıl polar, nasıl apolar oluyor? Eğer bu konuda eksiniz varsa mutlaka önceki videolara bir göz atın. Hegzan ise sadece karbon ve hidrojenden oluşuyor. Hegzan bir hidrokarbon. Arkadaşlar hidrokarbonlar neydi? Hidrokarbonlar apolar yapılı maddelerdi. Dolayısıyla siz buradan zeytinyağını ya da yağları çözmek için, çekmek için ne kullanırsınız? Hegzan kullanabilirsiniz. Neden? Hegzan da çünkü yağlar gibi apolar yapılı bir madde. Bakın şu şekli arkadaşlar çok ilginç gerçekten. Sol tarafta temiz bir hava filtresi görüyorsunuz. Otomobilden çıkartmamış, yani sağdaki otomobilden çıkmış, soldaki de onun yerine takılacak olan filtre. Hiç ilginizi çektim bilmiyorum, böyle hani arabanızın, otomobilinizin bakımını falan yaptırmaya gidiyor musunuz? Hani büyüklerinizle beraber hiç öyle bir şeye baktınız mı ama gerçekten de uzun süre kullanıldığı zaman arabadaki o filtreler bu hale geliyor. Yani bu polen filtresi de olabilir. Motorun hava filtresi de olabilir. Burada ne oluyor? Arkadaşlar bu filtreden normalde beklentimiz şu: gazların geçmesi ama havadaki diğer katı parçacıkların arkadaşlar geçmemesi. Yani havayı süzmesini biz bekliyoruz. Burada gerçekleşen ayırma işleminin adı ne? O zaman akışkanların geçmesine müsaade edip katıların geçmesine müsaade etmiyorsa biz buna süzme yöntemi diyoruz. Ve arabaların klimalarındaki işte bu polen filtreleri ne oluyor arkadaşlar? Havayı süzüyor ve içindeki katıların geçmesine müsaade etmiyor. Şöyle bakalım. 13. sorumuza geldik. Serap kahvaltı hazırlarken işlemlerini gerçekleştiriyormuş. Buna göre Serap hangi işlemlerde özütleme yapmıştır? Özütleme neydi? Bir çözücüyle bir maddeyi bulunduğu ortamdan çekme, öyle değil mi? Fazla tuzlu olan peyniri bir süre suda bekletme. İşte bu arkadaşlar bir özütleme şekli. Neden? Oradaki peynirin içindeki tuzu suyla çözüp oradan çekiyorsunuz. Buna biz özütleme diyoruz. Kaynattığı su ile çay demleme. Bu da aynı şekilde arkadaşlar bir özütleme. Bakın bitki, çay bitkisinin içerisindeki o çayın özünü sıcak suyla oradan çekip alıyoruz arkadaşlar. 3'te ise zeytinleri renklerine göre farklı kaplara koyma. Bu özütleme değil arkadaşlar. Bu ayıklama olur en fazla. Dolayısıyla buradaki cevabımız bizim 1 ve 2'ymiş.
Geldik 14. sorumuza arkadaşlar. Hemen bakın. Bir karışım yanda verilen laboratuvar aletiyle bileşenlerin ayrı. Neydi bu? Arkadaşlar bu ayırma hunisiydi, öyle değil mi? Çok eski zamanlardan beri var bu. Çok da hepinizin yaygın olarak bildiği bir alet, ayırma hunisi. Ne işe yarıyordu bu? Bu sıvı sıvı heterojen karışımları ayırmaya yarıyordu. Mesela kim gibi? Zeytinyağı, su gibi. Şöyle koyduğunuz zaman zeytinyağı <laughs> biraz yamuk oldu ama yani üstte yağ arkadaşlar, sıvı yağ, değil mi? Altta ise su oluyordu. Öz kütlesi büyük olan altta olup musluğu açtığınız zaman öncelikle aşağıdan suyun aktığını görüyordunuz ve bu şekilde bir ayırma gerçekleştiriyorduk. Bu karışım heterojendir. Doğru. Süspansiyon olabilir mi? Olamaz. Emülsiyondur çünkü. Bu süspansiyon katı sıvı demek. Katı sıvıyı ayıramazsınız tabii burada. Yoğunluğu büyük olan bileşen öncelikle ayrılır. Yoğunluğu büyük olan aşağıda olduğu için tabii ki kaptan öncelikle ayrılır arkadaşlar. Doğru bir ifade olmuş oluyor. Geldik 15. soruya. Yine şöyle uzunca bir soru gibi duruyor arkadaşlar. Bakalım. Şimdi maddeler X, Y, Z, T ve bunların kaynama noktaları 78, 82, 100, 117 verilmiş. Diyor ki yukarıdaki tabloda bir atmosfer basınç altında kaynama noktaları verilen X, Y, Z, T maddeleri birbirleriyle homojen karışımlar meydana getiriyorlar. Buna göre sıvılardan hangi ikisinin oluşturduğu karışımın ayrımsal damıtma ile bileşenlerin ayrılması diğerlerine göre daha verimli olur diyor. Arkadaşlar buradaki mevzu şu. Ayrımsal damıtmada ne var? Kaynama noktalarının farklı olması var. İki sıvının kaynama noktası ne kadar farklıysa, ne kadar birbirine uzaksa o kadar yüksek verimli bir ayırma gerçekleştirirsiniz. Burada en düşük olan, burada en yüksek olan. İşte bu ikisinden olan bir karışım arkadaşlar diğerlerine göre daha yüksek verimle elde edilir. X ve T'ymiş cevabımız. C seçeneği. Ve son sorumuz canlar, eğer videoyu beğenmediyseniz beğenirseniz, abone olursanız, videolara şöyle bir kalp, bir nokta bile bıraksanız yorum olarak bizim için çok kıymetli arkadaşlar. Sizin için çok basit ama bizim dediğim gibi YouTube algoritmasında bu videoların öne çıkması için bunlar gerçekten bizim için çok kıymetli. Son sorumuz. Yukarıda verilen ayırma yöntemleri ve karışımların doğru eşleştirilmesi aşağıdakilerden hangisinde doğru verilmiştir? Şimdi petrol neydi? Petrolün içerisinde benzin var, mazot var, şu var, bu var, bir sürü sıvı var. Yani sıvı sıvı karışım olduğu için arkadaşlar sıvı sıvı karışımları da biz nasıl ayırıyoruz? Ayrımsal damıtmayla ayırıyoruz. Alkol su en basit örneğidir. Petrol tabii ki çok daha komplike bir karışım alkol suya göre. Tuz ve şeker, bakın ikisi de bunların kristallenebilir. Birden fazla kristallenecek madde varsa bunun adı neydi? Ayrımsal kristallendirmeydi. 1'e ne dedik? B dedik. 2'ye ne dedik? A dedik. Bu da zaten C ama nikel, kum, mıknatıslanma mı? Evet. Mıknatıs nikeli çeker, kumu çekmez arkadaşlar. 3'te C. Sırayla B, A, C. Bakalım B, A, C, B, A, C. Evet. Cevabımız E seçeneği.
Böylece bu kısmı da arkadaşlar bitirmiş olduk. Kazanım kavrama testlerini mutlaka çözmenizi tavsiye ederim. Bu bakanlığımızın yayınladığı testler olduğu için sınavlarda bunlara benzer sorular da çıkacaktır. Buradaki video çözümlerini de takip edebilirsiniz. Kendinize çok iyi bakın. Başarılar dilerim. Görüşmek üzere.